Arkadaşlar her yıl fuara gelen ziyaretçileri yakaladık sonunda. Hemen sizi tanıyalım.
Metin Çorabatır, eşim.
Evet.
Sibel Çorabatır.
Nereden katılıyorsunuz?
Biz Ankara'dayız ve her yıl dediğiniz gibi geliyoruz bu art şeye, Ankara Art'a.
Art Sanat Ankara, evet.
Çok güzel eserler, yeni sanatçılar.
Görüyorsunuz, tanışıyorsunuz.
Gözümüz ve ruhumuz doyuyor.
Yeni mi geldiniz? Ne dikkatinizi çekti bu yıl?
Ben şimdi geldim, eşim biraz daha önce gelmişti, burada buluştuk.
Ben bir saat kadar önce geldim.
Ne dikkatinizi çekti en çok?
En çok ne dikkatimi çekti? Vallahi neler demek lazım herhalde.
Ha, bir, bayağı birçok şey var.
E, evet, yani şimdi bir kere her şeyden önce şunu söyleyeyim. Böyle büyük sanat galerilerinde e, görsel olarak insan e, şey yapıyor. Böyle e, hepsini böyle alamıyor, hazmedemiyor.
Hı hı.
Yani böyle bir günlük işler değil bunlar. O yüzden zaten on ile on üç arası toplam dört günde yapılıyor bu sanat şeyleri.
Doğru.
Yani çok çok güzel hepsi. E, en çok
Ve hepsini bir arada bulmak daha güzel değil mi? Hepsini bir günde gezmiş oluyorsunuz.
Kesinlikle öyle. Yani hepsi birbirinden farklı. Ee, en çok ilgimizi çeken ne oluyor? Diyelim, e, bildiğimiz bir imaj oluyor. Oğlumla benim okuduğum bir kitaptan esinlenilmiş olduğunu fark ediyoruz. Mesela bir Hint e, efsanesinden e, esinlenmiş bir hanımefendi vardı. Yani onun eserlerinde onların izlerini gördük. Biz konuşurken e, ressam hanım da e, kulak misafiri oldu ve gülümsedi. Derken tanıştık.
Hmm, ah.
Yani E, tabii, tabii.
Ziyaretçi hemen anladı olayı demiştir. <laughs>
Yani o konuşmalarımız esnasında kulak misafiri olan sanatçılar da mutlu oluyorlar.
Peki siz ne söylemek istersiniz?
Bu tür e, sergiler sanırım Türkiye'nin en önemli sergilerinden biri haline geldi Art Ankara.
Evet, vazgeçilmezi.
E, ta vazgeçilmezi e, resim sanatının, heykel sanatının, plastik sanatların gelişmesi için çok önemli.
Hı hı.
E, sanatseverleri buraya çekiyor ve birçok e, insan da, gençler özellikle Türkiye'de resme, resme,
Evet, gençler de bayağı fazla var.
Evet.
heykele ilgi e, artıyor. Bu çok önemli.
Dijital sanatlara doğru da kaymış olun.
İlham alıyorlar
Ülkemizin
Evet.
bence. Güzel bir şey.
ülkemizin kültürünün gelişmesinde
Bu şekilde.
böyle, evet.
Normalde ne iş yapıyorsunuz? Merak ettim. Hani sürekli sanatseverler ekstradan da normalde mesleğiniz nedir?
Ben e, ben e, aslında meslektaş sayılırız. Emekli gazeteciyim.
Oo harika, söyleyelim, isim de alalım.
E, yıllarca e, basında çalıştım.
<laughs>
Sonra Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği'nde çalıştım basın sözcüsü olarak.
Çalıştınız.
Şimdi de bir derneğimiz var. İltica ve Göç Araştırmaları Merkezi.
Söyleyelim, ismini reklam da yaparız.
Göç, göç ve e, özellikle sığınma konularında insanlara yardımcı oluyoruz.
Artık gelecekte en büyük sorun olanlardan birisi olacak diyorlar. Bir milyar insan göç edecek diyorlar.
Ol.
Ciddi bir şey ya. Bir kavimler göçü gibi resmen.
Tabii maalesef çağımız göç çağı. Özellikle acı kısmı zorunlu göçler, mülteciler, savaş e, mağdurları yaşıyoruz işte Ukrayna'da.
Savaş kısmı, evet.
Mesleğim o. Eşim de Nedir?
Dil öğretmeniyim ben. Dil.
Hangi, hangi dil?
Hem kendi dilim Türkçe, yabancılara öğretiyorum.
Türkçe. Evet.
Ee, İngilizce isteyen herkese.
Öğretiyorsunuz. Güzel. <laughs> Gayet güzel, renkli bir kişilik oldu.
<laughs>
Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Çok keyifli oldu.
Biz teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Gelecek fuarlarda bekleriz.
Sağ olun. Size de, size de iyi
İnşallah.
Ne demek?
çalışmalar.
Teşekkür ederiz. İyi
Hoşça
Sağ olun.
günler.
kalın.